Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mısır ekmeği yapımını paylaşacağım. Korona günlerinde kendi evimizde kendi ekmeğimizi yapabiliriz. Bu tarifi ben kendim yapıyorum ve uyguluyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Önce unumuzun ölçülerini vereyim ben arkadaşlar sizlere. 4 su bardağı mısır unu, 1 su bardağı da buğday unumuz var. Biz bunu önceden koyduk kabımıza. İçerisine yoğurt suyu gayet güzel oluyor. Bunu denemenizi isterim. Ben sürekli kullanıyorum. Yarım çay bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı çörek otu, bir tane instant maya, 2 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı da şekerimiz var. Mısır ununu yoğururken en çok dikkat etmemiz gereken suyumuz sıcak olacak. Elimizi yakacak derecede sıcak olacak. Çünkü mısır unu sert olduğu için mısır ununu soğuk suyla yoğurduğumuzda hem mayaya geç gelir hem ekmeğiniz sert olur. O yüzden sıcak su olması gerekiyor. Suyumuzun ölçüsü de 3 su bardağı olacak. Bu şekilde bak kıvamı gördüğünüz gibi çok katı bir kıvam olmayacak. Arkadaşlar hamurumuz bu şekilde kıvam aldı. Bunu 20 dakika dinlendirme süresine bırakacağız. 20 dakikadan sonra ben mayalanmış haliyle tekrardan göstereceğim sizlere. Hamurumuz dinlendi. Gördüğünüz gibi kabardı. Bir 20 dakika yeterli oluyor. İnstant maya kullanmıştık çünkü. Gayet kıvamında. Tepsimizi yağladık. Normal fırın tepsisi arkadaşlar. Yağladık. O şekilde yerleştireceğiz. Üzerine de biraz sıvı yağ ekleyip bunu tepsiye yayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde yaydım. Ben üzerine arzuya göre size bağlı seviyorsanız susam da ekliyorum. Susamla daha da güzel oluyor. Susamını da ekleyeceğim. Bu arada fırınımızı biz 200 derecede ekmek ayarında açtık. 10 dakika ısınması lazım. Önceden fırınımızı açtık. Arkadaşlar ekmeğimiz hazır. Birazdan servisini de göstereceğim sizlere. Arkadaşlar mısır ekmeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi kalınlığı gayet ince. Bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun arkadaşlar.